O zaman şöyle hemen bir yatay şey çizeriz. Hızımız ne kadarmış? yirmi beş metre bölü saniye. Belli bir süre sonra hızımız beş metre bölü saniye düşüyor. Ne kadar zaman sonra? on saniye sonra düşüyormuş. Bize F kuvvetini soruyor. O zaman F eşittir M çarpı A'dan yapabiliriz. Dolayısıyla A ivmesi, ivmesi V son eksi V ilk bölü delta T idi. A eşittir son hızımız beş, ilk hızımız yirmi beş, geçen süremiz on. Dolayısıyla ivmemiz ne olur? Eksi iki metre bölü saniye kare olur. F eşittir M çarpı A'dan yaparız dedik. Şurada yerine yazarsak kütlemiz ne kadardı? beş kilogram, ivmemiz eksi iki. Demek ki ne oldu? Eksi on Newton oldu. Doğru mu?
Evet hocam.
İyi de itmeyle çözmedim ki ben. Bunu yavaşlatan bir F kuvveti vardır. Yavaşlatan bir F kuvveti vardır ki hızı yirmi beşten beşe düşüyor. Ne kadar süre? on saniyede. İtme eşittir P son eksi P ilkti. İtmemiz F çarpı T, o da eşittir M çarpı V son eksi M çarpı V ilk. F çarpı zamanımız on. Kütlem beş çarpı son hızımız beş eksi beş çarpı ilk hızımız yirmi beş. on F eşittir yirmi beş eksi yüz yirmi beşten F'miz ne olur? yüz bölü ondan eksi on Newton olur. Demek ki yani istediğiniz yerden çözme şansınız var. Çözebilirsiniz. Tamam. Var mı sormak istediğiniz bir şey burada?
Yok hocam.
Geçelim. Melek, senin nerede kaçıncı soruydu?
E, benimki bakayım yetmiş dördüncü sayfada.
Tamam. Oraya kadar çözdüm hepsini.
Ben bu konunun tamamını bitirdim.
Anladım. Hiç bakmayan var mı? Kaç kişi var? Parmak kaldırabilir.
Hocam ben de varım da parmak kaldıramıyorum.
Anladım Süreyya. Emine.
Şey hocam, ben başka bir kaynaktan birazcık çözdüm ama çok değil.
Sürtünmesi yatay düzlemde dört kilogram kütleli bir cisim yirmi beş metre bölü saniye sabit hızla gitmekteyken on Newton büyüklüğündeki bir kuvvet cismin hareket yönüne ters yönde altı saniye uygulanan cisme uygulanıyor. Son hızını soruyor bize. F çarpı delta T o da eşittir M çarpı V son eksi M çarpı V ilk. Hareketin ters yönde uygulanıyorsa eksi olması gerekiyor. Eksi on çarpı altı saniye. Son hızını bilmiyorsun. dört çarpı V son eksi dört çarpı ilk hızı yirmi beş. Burası eksi altmış. dört V son eksi yüz. Karşıya attığımızda artı olur ve artı kırk gelir buradan. dört çarpı V sondan. V son hızımız kaç oldu o zaman? on metre bölü saniye oldu. Tamam mı? Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Ee, hava sürtünmesi önemsenmediği bir ortamda iki M ve M kütleli X Y cisimleri sırasıyla serbest bırakılıyor. Cisimlere uygulanan, yere düşünceye kadar uygulanan yer çekimi, cisimlere itmenin büyüklüğünü soruyor bize. I eşittir, I eşittir, F çarpı delta T. Ee, bu kaç saniyede yere düşer?
bir,
Bir saniye yere düşer. Peki Y?
iki,
iki saniye yere düşer. O zaman bunlar böyle. I X'imiz buna etkeden ne kadarlık bir kuvvet var?
iki M G'lik.
iki M G'lik. Buna etkeden ise
M G kadar.
M G'ye kadar. O zaman iki M G çarpı bir T saniye. I Y de M G çarpı ikiden böldüğümüzde bir olur. Böyle mi yaptın sen Melek?
Evet hocam.
Peki başka türlü yapabilir miyiz?
Atışlardan yapabiliriz.
Yere kaçla çarpıyor?
on,
on metre bölü saniye bu.
yirmi.
yirmi metre bölü saniye ile çarpıyor. İtme bizim P son eksi P ilk değil miydi?
Evet.
İlk ikisi de serbest. Şöyle sıfırdı. O zaman I x'imiz eşittir iki M çarpı V'den, I Y'miz de M çarpı yirmiden bu da bir çıkar.
M çarpı yirmiden.
Yani ikisiyle de yapabiliriz. Peki buna bakalım. Bu da farklı bir soru çünkü. iki kilogram kütleli bir cisim belirli bir yükseklikten serbest bırakılıyor. Cisim yere kırk metre bölü saniye hızla çarpıyor. yirmi metre bölü saniye hızla geri dönüyor. Buna göre cismin, yerin cisme uyguladığı itmenin büyüklüğü ne kadardır? Var mı söylemek isteyen, çözmek isteyen, yardım etmek isteyen?
Ben söyleyeyim mi hocam?
Başkası varsa başkası yoksa söyleyebilirsin tabii ki. Evet, söyle bakalım.
Ee, şimdi e, itme momentum değişimine eşitti. Ee, önce iki çarpı yazdım. Kütlesi iki idi çünkü. Ee, sonra e, yukarı doğru yirmi ile atılıyor. E, pardon, yere doğru kırk ile geliyordu. Yukarı doğru yirmi ile çıkıyordu. Son hızı yirmi oldu ve eksi dedim. Çünkü çıkaracaktık birbirlerinden ve kırk ile ters yönlü olduğu için önüne de eksi koydum. yirmi eksi eksi kırk oldu. Çünkü bunlar vektörel işlemlerdi. Bunları da yapınca e, altmış çarpı ikiden yüz yirmi geldi.
Biliyorsun ben buna eksi derim. Ben zaten şuraya boşluk bırakmamın sebebi oydu. Eksi olması gerekiyor. Dolayısıyla iki çarpı son hızı eksi yirmi. Eksi ilk hızı zaten kırk. Dolayısıyla burası eksi yüz yirmi Newton çarpı saniye çıkar. Peki eksi demek ne demektir?
Yönünün ters olduğunu belirtiyor.
Yani diyor ki itmenin yönü ne tarafa doğru?
Yukarı.
Yukarıya doğru olduğunu gösterir bize. Evet, güzel.
Sürtünmesi yatay düzlemde şekil birdeki gibi hareket eden iki kilogram kütleli özdeş K L cisimleri çarpıştıktan sonra L cismi dört metre bölü saniye hızla şekildeki gibi hareket ediyor. K'nın cismin L cismine uyguladığı itmenin büyüklüğü ne kadardır? Nasıl yaparız? Var mı yol gösterebilecek olan? İtmenin büyüklüğü <clears throat> M çarpı V son eksi V ilktir. M zaten bir tanesini almanız yeterli. O zaman iki yazarız. Son hızı kaç? dört. L için bahsediyoruz. Eksi iki. O da kaç olur? dört Newton çarpı saniye olur. L için. K cismin L'ye uyguladığı itme ne kadardır? dörttür. Şekilde K L M yolunun yalnız L M bölümü sürtünmelidir. K noktasından on metre bölü saniye hızla fırlatılan iki kilogram kütleli cisim M noktasından beş metre bölü saniye hızla geçmektedir. L M bölümünü, bölümünü dört saniyede geçtiğine göre sürtünme kuvvetini soruyor bize. Burası sürtünmesi olduğu için burada zaten cismimiz ne yapar? Ee, hızı değişmez, on metre bölü saniye hızla gider. Şurada F sürtünme var. Yapılan iş eşittir E son eksi E ilkten de yapabiliriz. Buradan yapmıyoruz tabii ki. I eşittir E, P son eksi P ilkten yapabiliriz. F sürtünme hareketin tersi yönünde olduğu için eksi olur. Çarpı delta T dört. Son momentumu e, iki çarpı son hızı beş eksi iki çarpı on olur. Eksi F sürtünme çarpı dörtten on eksi yirmi. F sürtünmemiz kaç oldu? on bölü dört oldu. iki buçuk Newton'dur.
Hocam
Efendim.
bir daha anlatır mısınız?
Bunu mu?
Hı hı.
Bizim M noktasındaki hızımızı beş metre bölü saniye olduğunu söylüyor. Başlangıçta hızımız on metre bölü saniye. K'dan L'ye kadar sürtünme olmadığına göre diyorum ki cisim şuraya kadar zaten yavaşlamadan on metre bölü saniye hızla gelir. on metre bölü saniye hızdan beş metre bölü saniye hıza kaç saniyeye düşüyor? dört saniyede düşüyor. Bunu az önce yaptığımız gibi itme eşittir P son eksi P ilkten yaparız. Bu zaten itmenin genel formülü. F çarpı delta T o da eşittir M çarpı V son eksi M çarpı V ilk. Kuvvetimiz F sürtünme kuvveti. Hareketin tersi yönünde. Dolayısıyla eksi alıyorum. Zamanımız dört saniye. Kütlem iki, son hızım beş. Kütlem iki, ilk hızım on. O zaman eksi F sürtünme çarpı dört, o da eşittir on eksi yirmi. F sürtünme çarpı dört eksi on olur. F sürtünmemiz de on bölü dörttür. Oldu mu?
Oldu hocam. Teşekkürler.
Rica ederim. F eşittir M çarpı A. Burada F sürtünme etki ediyor. iki kilogramlık cisme A'sını bilmiyorum. Bilsem zaten bulacağım. A da zaten son hız eksi ilk hız bölü delta T'dir. Aslında aşağıdaki işlemin aynısını yapıyorum. İlk soruda buna benzer bir soru çözdüm zaten. Son hızımız kaç? beş eksi on bölü dörtten ivmemiz eksi beş bölü dört çıkar. Şurada yerine yazdığımızda iki çarpı eksi beş bölü dörtten on bölü dört çıkar. Yani aynı şey olur. Sürtünmesi yatay düzlemde yirmi metre bölü saniye hızla giden iki yüz gram kütleli tahta bloğa duvara çarptıktan sonra on metre bölü saniye hızla geri dönüyor.
Duvarın tahta blok ile etkileşim süresi şurada. Zamanımız sıfır virgül sıfır altı saniyedir. Tahta bloğa uygulanan ortalama kuvvet nedir? Var mı yardım etmek isteyen, çözmek isteyen? F çarpı delta T, o da eşittir M çarpı V son eksi M çarpı V ilk. F'miz ne kadar? Zaten onu soruyor bize. Zamanımız altı bölü yüz, sıfır virgül sıfır altı saniye. Kütlem iki yüz gram, iki yüz gram alamam. Çünkü birim Newton kilogram bazında. Yani iki yüz gramı ne yapmam lazım? Kilograma çevirmem lazım. iki yüzü bine böldüğümüzde sıfır nokta iki kilogram alırım. sıfır nokta iki çarpı son hızım hangisiydi? Şu V ilk hızımdı. Şu V son hızımdı. Aa, son hızım kaç?
Eksi on.
Evet. Şuraya baktığımızda yönünü bu da mutlaka koymadım ben az önce. Özellikle yine koymadım. Ne olması lazım? Eksi olması gerekiyor. Yani kendine göre yön verirsin. Eksi on eksi sıfır nokta iki çarpı ilk hızımız da yirmidir. Şurası ne oldu? Eksi iki, eksi dört, altı F bölü yüz. O zaman F'yi çekersek buradan altı yüz bölü altı olur. F kuvvetimiz eksi yüz Newton olmuş olur. Anlaşıldı umarım. Benzerini yaptık. Aynılarını tekrar etmeye gerek yok. Farklı bir soru. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda yerden yirmi metre yükseklikte bir kuleden kütlesi beş yüz gram, unutmayın çevireceksiniz.
Çünkü metre var, metre bölü saniye var. on metre bölü saniye hızla atılıyor. Yerin cisme uyguladığı itmenin büyüklüğü on beş Newton saniye olduğuna göre cismin ilk defa yere çarptığında kaç metre yükseğe çıkar diyor. Şuraya çarptı. Yatay hızı on metre bölü saniyedir. Dolayısıyla yatayda itme uygulamamıştır. Düşeyde hızı kaç olur Nesibe?
yirmi.
yirmi. Neden?
iki saniyede düşüyor. O yüzden e, on yirmi diye artıyor.
yirmi metre bölü saniye oluyor. Yerin uyguladığı itme on beş Newton çarpı saniye oluyormuş. O zaman itme eşittir P son eksi P ilk. İtmemiz bu şekilde. P sonu yazarken itmemizin yönü ne tarafa doğru? Şurası ilk hızı olacak arkadaşlar. Buraya çarptıktan sonra yukarıya doğru ne yapıyor? V son hızıyla beraber hareket ediyor. Peki V son hızını bulursak zaten buluruz. İtmenin yönü aşağıya mıdır, yukarıya doğru mudur? İtmenin yönü yukarı mı?
Aşağı.
Efendim?
Aşağı.
Aşağıya doğrudur. O zaman aşağıya doğru ise burayı artı alıyorum. Şurayı eksi alayım. Yazıyorum o zaman. Buraya on beş yazdım. Öyleymiş, on beşmiş. Şurada gördüm. Artı. Kütlesi ne kadar? sıfır nokta beş çarpı V son hızım bilmiyorum. Eksi sıfır nokta beş çarpı ilk hızım yere çarpma anda hızı yirmi. Şurada yirmiyi aldım. Yerine yazdık. Burası kaç oldu? on oldu. Eksi on tabii. Karşıya attık. yirmi beş eşittir sıfır nokta beş V son hızım. O zaman V son hızım kaç olur? iki yüz elli bölü beşten elli metre bölü saniye. Peki olması mümkün mü böyle bir şeyin? Böyle olması mümkün mü? Yani yirmi ile yere çarpıyor ama düşünsene elli ile hareket ediyor yukarıya doğru. Mümkün mü?
Değil.
Mümkün değil. O zaman demek ki hatayı şurada yaptım hatayı. Şurada. O yüzden ben özellikle dedim. İtme, yerin uyguladığı itme yukarıya doğrudur. O zaman eksi on beş almam gerekiyor. sıfır nokta beş V son eksi sıfır nokta beş çarpı yirmi.
Eksi on beş, sıfır nokta beş V son eksi on. Karşıya attığımda kaç oldu? Eksi beş oldu. Zaten yönü de artı çıkmıştı. Artı aşağıya doğru. Aşağıya doğru olmaz ki. Oradan mesela hata yaptığım anlarım. Ee, bu da ne yaptı? sıfır nokta beş V sondan V son hızım elli bölü beşten eksi on metre bölü saniye olur. Bu kaç oldu o zaman? on metre bölü saniye oldu. Kaç metre yükselir o zaman bu? onunla yukarı doğru gittiğine göre
Beş.
beş metre. beş metre yükselir. Dikkat etmeniz gereken şey zaten hata yaptığınızı bu şekilde anlayabilirsiniz. Kütleleri iki ve üç kilogram olan X, Y cisimlerine elli Newton'luk kuvvetler etki ediyormuş. beş saniyede P X, P Y'yi soruyor bize. Ee, ben biliyorum ki şöyle, şöyle aşağıya doğru yirmi Newton ağırlığım var eğik düzlemde. Şurası otuz yedi derecedir. Ağırlığının şu iki tane bileşeni var. Şurası yirmi çarpı sin mi kos mu? Kosinüs otuz yedidir. Burası yirmi çarpı sinüs otuz yedidir. yirmi çarpı sıfır virgül altıdan burası on iki Newton yapar. Şurası da on altı Newton yapar. Çok da işime yaramayacak ama olsun. Bu bir. Ağırlığımız var. Ağırlığımızı bu şekilde gösterdik. F kuvvetimi de şuraya taşırsam F kuvvetim elli Newton'dur. Dolayısıyla bunun da bir bileşkesi var. elli çarpı şurası otuz yedi olur yine. elli çarpı kosinüs otuz yedi. Şurası elli çarpı sinüs otuz yedi ama almıyorum onu. elli çarpı ne yaptı burası? sıfır nokta sekizden kırk Newton mu yaptı? kırk Newton yaptı. İtme eşittir P son eksi P ilk. İlki sıfır. Bana zaten bunları sorduğu için P X aynı zamanda ne olacak o zaman? I olacak. O zaman hemen yazıyorum. Ee, kuvvet çarpı yoldur çünkü. Şey zamandır, özür dilerim. I X eşittir. Sildim. I X yazmayayım oraya artık.
P X eşittir. P X eşittir. Kuvvetim kaç oldu? kırk Newton yukarıya doğru, on iki Newton aşağıya doğru çarpı beş. Yani otuz, yirmi sekiz çarpı beşten yüz kırk oldu. Newton çarpı saniye. Bu ise bu ise şöyle bir tane bileşeni var. Şöyle bir tane bileşeni. otuz yedinin karşısı otuzdur. Şurası kırktır. Dolayısıyla P'yi yazarken de F çarpı delta T'den F'miz kırk. kırk çarpı zaman beşten kaç oldu? iki yüz Newton çarpı saniye oldu. Oldu mu? <laughs> on dakika sonra görüşürüz kızlar.
Hocam,
Efendim soru mu soracaktın kızım?
hocam yüz kırk buldunuz da yüz on diyor cevap anahtarında.
elli çarpı kosinüs otuz yedinin değeri sıfır nokta sekizdir. kırktır. yirmi çarpı on ikidir. Çarptığımızda yirmi sekiz ile beşin çarpımı yüz on olmaz. yüz kırk olur. Hata yaptılar. Bunlara yirmi sekiz çarpı beş yazdılar ama çarpım ya işlem hatası değil yani baskı hatası vardır. Görüşürüz, tamam mı?